Bütün farklı çekiçleri koruyacak bir yere ihtiyacımız vardı. Ama çok az yer vardı. Sonunda tüm çekiçleri özelliklerine göre sıralı güzel bir düzenleyici çekiç rafı yapmaya karar verdik. Kullandığımız birçok alete ait duvar alet tutucu zaman zaman yapacağız ve sizlerle de paylaşacağız. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olarak bize destek olunuz. Hepinize teşekkür ederiz. Çekiç boylarına göre sıralı olarak ve ölçülerini alarak yerlerini belirliyoruz. Testere ile bu yerleri kesiyoruz. Siz bunu el testeresiyle de yapabilirsiniz. Kesilen yerlerin kanal başlıklarını da bu şekilde çıkarıyor ve çapakları temizliyoruz. Çekiçlerin ağırlığını daha iyi taşıması için aparatımızın alt tarafına montaj yapmak üzere metal destekleyicileri seçiyoruz. Metalleri boyuyoruz. Gördüğünüz gibi aparatımızın altına boyadığımız metal destekçileri vidalar ile güzelce tutturuyoruz. Çekiç rafımızı gördüğünüz gibi alet panomuza montajını yapıyoruz. Çekiçlerimizi aparatımıza takarak kullanmaya hazır hale getiriyoruz.
Arkadaşlar, biraz önce de belirttiğimiz gibi birçok aletimize ait yapacağımız duvar tutturucu aparatları sizlerle paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Başka videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın.